Evet sevgili arkadaşlar, ikinci ünitemizin adı ise Türk İslam Tarihi. Buradaki nereye bakacağız burada biz? Türklerin Müslüman olduktan sonra kurduğu devletlere bakacağız. Oldu mu? İki derslik bir süreç. Şimdi bakın ekrana bakın bakalım şimdi. Öncelikle Türklerle Müslümanların ilk ilişkisi nasıl başlamış ona bakmak lazım. Bunlar hep soru adayıdır. Bak, Türklerle Müslümanların ilk ilişkisi sınır komşuluğuyla başlamıştır. Bu birinci cümle. İkincisi de şudur. Türklerle Müslümanın ilk komşuluğu ise Halife Hazreti Osman'la Hazarlar arasında gerçekleşmiştir. Okey miyiz? Ha, bu Türklerle Müslüman arasındaki ilk savaşa biz Türk tarihinde Belencer Savaşı diyoruz. Belencer Savaşı. Belencer Savaşı'nı Hazarlarla Hazreti Osman yapmıştır. Hazarlar bu savaşı kazanmıştır. Az evvel de söyledik. Belencer Savaşı'nın sonunda İslamiyet'in Kafkasya'ya girişi gecikmiştir. Anlaştık mı şimdi arkadaşlar? Peki. Bir de şöyle bir muhabbet var. Türklerin İslamiyet'le tanışması ne zaman olmuştur muhabbeti var. Türklerin Müslüman olmaya başlaması ise 751 yılında meydana gelen Talas Savaşı ile gerçekleşmiştir. Hepimiz biliyoruz bunu. Normalde bu Talas Savaşı bir Çin, Abbasi Arap Savaşı'dır. Bizim Türklerden Karluk Türkleri daha boyken Arapların yanında yer alarak Talas Savaşı'nda Çin'i yenmeyi başarmışlardır. Ve bu savaş sürecinde de Abbasilerden, Araplardan İslamiyet'i öğrenen Karluklar Müslüman olmuşlardır. Biz o yüzden Karluklara diyoruz ki ilk Müslüman Türk boyu, ilk Müslüman Türk topluluğu Karluklar. Hangi olayın ardından? Talas Savaşı'nın ardından. O zaman bir de şöyle kulağı tersten gösterelim. Talas Savaşı bu durumda Türk İslam tarihinin de başlangıcı kabul edilir. Mantık olarak. Bir de ÖSYM'nin sormaktan zevk aldığı bir şey vardır. Bu Talas Savaşı'nın ardından Türkler kağıt üretmeyi, kağıt yapmayı da Çin'den öğrenmişlerdir. Yani ilk defa kağıt imalatı Çin dışına çıkmıştır Talas Savaşı'nın ardından. Türklerin de ilk defa kağıt ürettiği, kağıt imalat attığı yerin adı Semerkant'tır. Ne olur bunu unutmayalım, oldu mu arkadaşlar? Semerkant şehirlerin şahı diye bilinen bir memlekettir. Ve Türklerin ilk defa kağıdı kullandığı yerdir. Özür dilerim, kullandığı değil, ürettiği yerdir. Peki. Şimdi bir de orada bak ilk Müslüman olanlar var. Müslüman değil, Müslüman. Öyle yazmışım çünkü. <laughs> Yani şunu demek istedim orada. İlk Müslüman Türk devletleri sevgili arkadaşlar. Tek tek onlara bakalım. Evet, biliyorsunuz o kadar yere göç olunca tabii ki dünyanın değişik yerinde Türklere rastlamak mümkün. Mesela bir kısım Türkler de ta Kuzey Afrika'ya, Mısır'a gidip devlet kurmuşlar. Öncelikle Mısır'da kurulan Türk Müslüman devletleri bir bilelim sevgili arkadaşlar. Sonra Karahanlara falan geçeriz. Çünkü zaten sıralama değişti ya artık. Karahanlı'yı baş almaya gerek yok. Mısır'da kurulan devletler hiç çıkmadı ön lisansta ve lisede. Aday üzeri aday. Mısır'da Türkler 4 tane Müslüman devlet kurmuşlardır sırasıyla. Önce Tulunoğulları, peşinden Akşit ya da İhşitler, ardından Eyyubiler ve son olarak da Memlükleri kurmuşlardır. Her birisinin de birer ikişer özelliği vardır. Şimdi önce bir soru sormak istiyorum. Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devleti, sonuncusu, bunlar da bir soru adayı. Hani komik gelmesin. Efendim, Tulunoğulları'nın en büyük özelliği şudur. Kurucusunu bileceğiz. Zaten hepsinin kurulduğu yer Mısır. Ve yaptıysa bir şey bileceğiz. Tulunoğulları'nın kurucusu Tolunoğlu Ahmet. Adı bile kolay. Keşke bunu sorsalar. Doğru mu arkadaşlar? Tulunoğulları'nın en büyük özelliği Mısır'ı bayındır hale getiren Türk devletidir. Bayındırlık, yol faaliyetleri, inşaat faaliyetleri, hanlar, hamamlar. Okey miyiz arkadaşlar? Ha, bu bir ikincisi. Biraz da somut örnek verelim mesela. <coughs> Tulunoğulları Mısır'da Kahire şehrini kurmuştur. Bundan daha âlâ bayındırlık faaliyet olur mu? Bu bir. İkincisi, Tulunoğulları Mısır'a ilk hastaneyi de yapan Türk İslam devletidir. Tulunoğulları'nın Mısır'da yaptığı hastaneye Maristan denir. Maristan, marazlının yeri, hastalıklının yeri. Ve bu Maristan'da Tulunoğulları bedava hizmet veriyorlardı. O zaman bir devletin kurumlarının bedava olması halk için neyin göstergesi? Sosyal devlet anlayışının göstergesi. Bu da ikinci özelliği olsun. Bir diğer özelliği ise Tulunoğulları'nı yıkanlar önemli. Tulunoğulları'nı Abbasiler yıkmıştır. Müslüman, Arap devlet oldu mu arkadaşlar? Peki. Mısır'da kurulan ikinci devletimizin adı ise İhşidiler ya da Akşitler. Hiç fark etmez. Efendim, İhşitlerin kurucusunun adı ise Muhammed İhşit bin Togaç.
Bununki biraz tuhaf. Muhammed İhşit bin Togaç. Okey miyiz arkadaşlar? İhşitlerin de tarihi önemi şudur. İhşitler bizim kutsal topraklarımız olan Hicaz bölgesini ilk defa ele geçiren Türk devletidir. Bunun soru mantığı da budur. Kutsal toprakları yani Hicaz'ı, ilk Kabe'yi, Mekke'yi, Medine'yi ilk defa ele geçiren kimmiş? Türklerden Akşit ya da İhşitler. Bitti bu kadar. Bir de kim yıktısı kaldı? İhşitleri Şii bir Arap devlet olan Fatimiler yıkmıştır. Bunlar ne Türktür ne de hani şeydir, Şii'dir mezhep olarak. Okey miyiz arkadaşlar? Şii Arap devlet Fatimiler yıkmıştır. Mısır'da Türklerin kurduğu üçüncü devletin adı ise Eyyubiler. Bu da pek meşhurdur. Eyyubiler deyince ne gelecek aklımıza? Başka da bir şey yok. Selahaddin Eyyubi gibi mükemmel bir komutanın kurduğu devlettir Eyyubiler sevgili arkadaşlar. Okey miyiz? Selahaddin Eyyubi kurdu. Selahaddin Eyyubi'nin önemi çok fazla bizim İslamiyetimiz de, tarihimizde de. Selahaddin Eyyubi Hristiyanların elinden, Haçlıların elinden meşhur Kudüs'ü kurtaran Türk hükümdarıdır. Ve tarihe de Kudüs Fatihi diye geçmiştir. Meşhur Selahaddin Eyyubi. Okey miyiz şimdi? Efendim bir de bir savaş adı vardır biliyorsunuz. Selahaddin Eyyubi'nin Haçlılardan Kudüs'ü geri aldığı savaşın adı Hıttin Savaşı'dır. Ya da Hattin Savaşı. Hiç fark etmez ama bilin. Peki. Şimdi geldik, başka da bir özellik yok. Eyyubileri kim yıktı ya? Eyyubileri de Memlüklüler yıktı. Peşinden gelip kurulan devlet. Memlüklerin öbür adı Kölemenlerdir. Bu bir. İkincisi ise Memlüklerin asıl adı, resmi adı ise El Devletül Türkiye'dir. Enteresan bir bilgi veriyorum. Daha önce vermiş miydim bunu? Ha, ay sizde de burada diyorum. El Devletül Türkiye bunların orijinal isimleri. O yüzden Türkiye kelimesiyle ilk defa devlet kuranlar ise Mısır'daki Memlüklülerdir. Okey. Bu devletin kurucusu, hani Kıpçak'ın ne olduğunu biliyoruz. Kuman Kıpçak değil mi? Kıpçaklı bir köle olan Aybek'miş. Komutan Aybek tarafından kurulmuş bir devlettir. Bu Memlüklüler sevgili arkadaşlar. Şimdi bizim Aybek diyor ki madem ben köleyim, madem ben komutanım diyor. O zaman diyor Memlüklerde saltanat sistemini kaldırıyorum diyor. Mısır'daki Memlüklüler saltanat sistemi uygulamayan tek devletimizdir.
Onlarda her güçlü komutan hükümdar olabiliyordu çünkü. O yüzden babadan oğula geçiş mantığı Memlüklerde yok. Bu bir soru adayı mesela. Önemli bir şey oldu mu? Biraz bunu ÖSYM zor sorabilir. Der ki mesela farklı bir veraset anlayışı uygulayan devlet Memlükler. O farklılık ne? Saltanat sisteminin olmaması. Anlaştık mı arkadaşlar? Peki. Uzun bir devlettir bu Memlükler. Ta Yavuz'a kadar devam ediyor biliyorsunuz. Yani 300-400 yıllık devlet. O yüzden çok olaylar olması gerek. Memlüklerin bir başka tarihi önemi de şudur. Memlükler Türk tarihimizde Moğolları durdurmayı başaran tek Türk devletidir. O Moğollar yok mu Moğollar? Orta Asya'yı bırakmışlar, Mısır'a da göz dikmişler abi. Suriye'ye, Mısır'a. Memlükler Moğollarla yaptıkları, ismi biraz zor, Ayın Calut Savaşı'yla 1260 Moğolları durdurmayı başarmışlardır. Ayın Calut Savaşı. Moğolların durdurulduğu savaş. Okey miyiz arkadaşlar? Efendim, Memlüklerin bir diğer özelliği de şudur. Memlükleri Osmanlı'nın en güzide hükümdarlarından birisi olan, 3. Köprünün de adı olan, güncelde çıkabilir, Yavuz Sultan Selim yıkmıştır. Yavuz Sultan Selim biliyorsunuz iki tane Mısır seferi yapıyor oraya giderken, Memlüklere giderken. Önce Mercidabık Savaşı ile onları güçsüzleştiriyor. Peşinden de 1517 Ridaniye Savaşı'yla yıkıyor Memlükleri. Bir de şu önemli, bakınız, dikkat dikkat, kamera yaklaş. Efendim şimdi Türkler Müslüman olduktan sonra Abbasi halifelerine dinen tabi olmuşlardır. Okey miyiz? Başka halifeliğe tabiliğimiz yok. Hep öyledir. Ha. Ama zaman zaman bu Abbasi halife Sünni olduğu için Şii devletlerle başı sık sık belaya girmiştir. Ha, ve bizim Türk devletleri de bu Abbasi halifeliğini Şii devletlere karşı zaman zaman savaşarak koruma altına almışlardır. Sakın bir şey yazma şimdi. Başka yerden başka yere geçeceğim. Örneğin Abbasi halifeliğini ilk defa himaye eden, koruyan Türk hükümdarı Gazneliler'de Gazneli Mahmut'tur. Peşinden ise, onu yerde söyleyeceğim çünkü yazmayın şimdi. Peşinden ise Abbas halifesini koruma altına alan Büyük Selçuklar'da Tuğrul Bey'dir. Onunki daha bir bombadır. İleride görürüz. Daha sonra bu Abbasi halifeliğini yine Moğollar yıkıyor sevgili arkadaşlar. Moğollar Abbas halifeliğini yıkınca Abbasi halifesi, son halifesi ailesiyle beraber Mısır'daki bizim Memlüklere sığınıyor. Memlükler de Abbasi hilafetinin Mısır'da devam etmesine karar veriyorlar.
Yani mantık olarak Yavuz Sultan Selim halifeliği Memlüklere sığınmış olan Abbasilerden almıştır. Bunu demek istiyorum. Okey miyiz? Yani ya da tersiyle Abbasi halifeliğini en son koruyan devlet Memlüklerdir. Yavuz Sultan Selim de istese korurdu ama senle mi uğraşacağım deyip halifeliği kendisine almıştır. Hem padişah hem de halife olmuştur. Anlaşıldı mı derdimi şimdi? Oh süper. O zaman ilk anlar ki Osmanlı Devleti. Evet, bir başka Türk İslam Devleti ise Karahanlılar. Tek tek göreceğiz işte, yapacak bir şey yok. Ne dedik en baştan? Karahanlılar ise Orta Asya'nın ilk Müslüman Türk devletidir dedik. Alnımıza yazdık bunu. Karahanlıların kurucusunun adı Bilge Kül Kadırhan'dır. Kadir değil, Kadırhan. Herif Müslüman değil, Kadir kelimesi mi olurmuş? Bilge Kül Kadırhan. Karahanlıların kurulduğu yer ise Orta Asya'dır. Başka bir yere göç etmemişlerdir. Orta Asya'da bunlar kendilerine iki tane başkent yapmışlar sırasıyla. Karahanların ilk başkenti Uygurlara da başkentlik yapmış olan Karabalgasun'dur. Bunların en son başkentinin adı ise meşhur şehirlerin şahı Semerkant'tır. Okey miyiz arkadaşlar? Karahanlar enteresan bir Türk İslam devletidir. Karahanlıların yazı dilinin adıyla konuşma diline farklı farklı isimler verilir. Karahanların yazı dili Uygur alfabesiyledir. Uygurların alfabesiyle yazmışlar. Bu bir. İkincisi, Karahanların konuşma diline verilen isim ise, biz nasıl mesela Türkiye Türkçesi diyoruz günümüzde, onların konuşma diline ise Hakaniye Türkçesi denilmiştir. Oldu mu? Özel bir isim. Hakaniye Türkçesi. Çünkü Hakaniye Karahanların diğer adıdır. Hakaniye Devleti. Tamam, bu da önemli. Bir soru soracağım şimdi. Bu Karahanlılar geçmişlerindeki Türk devletlerinden birisini kendilerine örnek aldıklarına göre nasıl bir yapıya sahipler? Ulusçu. Ulusçu. Geçmişine sahip çıkıyorsan, geçmişinin donelerini kullanıyorsan ulusçusundur. Mesela kanıt. Karahanları ulusçu yapan şey şurada yazanlardan yazı dilinin Uygur alfabesi olması. Okey miyiz? O bir kanıttır ulusçu olduğundan. Ulusuna sahip çıkmış. Ama ben deseydim mesela bu adamların yazdığı, çizdiği dil Arapça deseydin ulusçu olmazdı. Peki.
Efendim, Karahanlılar'da ismi geçen 4 tane eser. Bunlardan bir tanesi bu sene tahminimce güncel bilgilerde gelecektir. Ahmet Yesevi. Çünkü UNESCO 2016'yı Dünya Ahmet Yesevi ve Mehmet Fuat Köprülü yılı ilan etmiştir. Onu birazdan detaylı söylerim size, oldu mu arkadaşlar? Karahanların yazmış olduğu 4 tane Türk Müslüman eser. Aslında biliyoruz, doğru mu arkadaşlar? Ha, Divan-ı Lügat-ı Türk kimin eseri? Kaşgarlı Mahmut'un. Bu eseri biz daha çok nasıl bileceğiz? İlk Türkçe sözlüğümüz olarak bileceğiz bunu.
Ama Arapça yazıyor.
Ha, ilk Türkçe söz, zaten sözlükler iki dilli olur. Bu sözlüğü Kaşgarlı Mahmut Arapça Türkçe olarak yazmıştır. O zaman amacı nedir? Araplara Türkçeyi öğretmektir.
Üstün olduğunu da
Mantık olarak Divan-ı Lügat-ı Türk sözlüğün dışında aynı zamanda bir ilk coğrafya kitabımızdır. İlk coğrafya kitabımız. En son kısmında harita olduğu için coğrafya kitabıdır diyoruz. Oldu mu arkadaşlar? Divan Lügat-ı Türk'ümüz aynı zamanda bizim ilk sosyoloji kitabımızdır. Çünkü Türkler hakkında, yaşantılar hakkında bilgi de verir. Biz mesela Oğuzların 24 boy olduğunu bundan öğreniyoruz. Evet. Efendim, Kutadgu Bilig'in yazarı kimdi? Yusuf Has Hacip. Bak demin hani karıştırdın ya şekerim. Kutadgu Bilig'i yazan Yusuf Has Hacip'in bu değerli eserinin önemi de şudur. Bu eser ilk Türkçe yazılmış siyasetname kitabımızdır. Özellikle budur. Siyasetnameler hükümdarlara başuculuk yapan, akıl veren eserlere denir. İlk Türkçe siyasetname kitabımızdır Kutadgu Bilig. Özel bir eser olduğu için Yusuf Has Hacip bu eserini ünlü bir Karahan hükümdarı olan adamın adı 1,5 kilometre. Tamgaç Buğra Ulu Karahan'a sunmuştur. 2012 ön lisans sınav sorusu kime sunmuştur diye. B şıkkı Ulu Karahan'dı. Okey miyiz? Kısaltmış da vermiş ÖSYM. Sordu mu ön lisanslara? Evet, artık olan oldu. Bitti El Fatiha. Evet, onların bir diğer eseri ise Atabetül Hakayık. Bunun yazarını istiyorum sizden. Edip Ahmet Yükneki. Bir atasözleri eseridir. Okey miyiz arkadaşlar? Kabaca böyle diyelim. Pek bir tarihi değeri yoktur. Günümüze bile gelmemiş zaten. Ama şu Divan-ı Hikmet, şu Divan-ı Hikmet. Divan-ı Hikmet'in yazarı ise Hoca Ahmet Yesevi'dir. Başucu kitaplarından birisidir. Çok değerlidir. Efendim, şimdi Ahmet Yesevi Türk tasavvufunun kurucusudur.
O zaman bu eserde ne olacak? İlk Türkçe tasavvuf kitabımız olacak bizim. Bu bir. İkincisi, bu eseri diyorum, özür dilerim. Ahmet Yesevi'yi UNESCO bu sene Dünya Ahmet Yesevi yılı ilan etti. Bu önemli, güncelde vallahi gelir. 2016 yılı UNESCO tarafından hem Ahmet Yesevi yılı hem de başka bir edebiyatçı, tarihçi olan Fuat Köprülü yılı ilan etti. Hani şu Demokrat Parti'nin kurucularından ya, Cafer'deki F, Fuat Köprülü. Dörtlü takvim. Gördünüz değil mi Çağdaş Türk? Oradaki adam Fuat Köprülü. Peki. Efendim şimdi sıra geldi Gaznelilere. Bu da başka bir Türk İslam Devleti. Unutma kurulduğu yer. Gazneliler Devleti ise bugünkü Afganistan coğrafyasında kurulmuş bir Türk Müslüman devletidir. Afganya. Afganistan. Efendim bu devletin kurulduğu yer Afganistan, başkentleri ise Gazne şehridir. Gazne, Niğde'nin N'siyle yazılacak. Gazze ile karıştırıyor çünkü öğrencilerimiz. Filistin'de zulüm gören yerle karıştırıyor. Efendim, Gazneli Devleti'nin kurucusunda sıkıntı var. Dikkat etmeniz lazım. Neden? ÖSYM'nin sorduğu soruya göre cevabını vereceğim şimdi. Gazneli Devleti'nin temelini atan kişi başka, asıl kurucusu başka. Gazneli Devleti'nin temelini Alp Tigin diye bir komutan atmıştır. Temelini atan bu. Fakat bu devletin asıl kurucusu derse Sebük Tigin'dir. Bunu da lisanslara bu şekilde sordular oldu mu 2015 yılında. Temelini atan ne demiştim? Alp Tigin, asıl kurucu kabul edilen ise kimmiş? Sebük Tigin. Efendim, Gazneli Devleti'nin asıl kurucusu kabul edilen Sebük Tigin'in önemli bir eseri vardır. Bu çok önemli. Sebüktigin bizzat kendisi kendi çocuklarının eğitimi için bir kitap yazmıştır. Sebüktigin'in yazdığı çocuk eğitimi kitabının adı Pentname'dir. Çok önemlidir, okey miyiz? Biz bu Pentname için de UNESCO'ya başvurduk. Sıradayız. Bunu da Dünya Yılı ilan etti, okey miyiz arkadaşlar? Sebüktigin'in yazdığı Şehzade Eğitim Kitabı. Çocuk Eğitim kitabının adı Pentname. Peki. Gazneli Devleti'nin en parlak dönemi ise Gazneli Mahmut zamanı. Şimdi gözünü kapat, Gazneli Mahmut deyince ilk cuk bilgi ne oluyor hep? O kadar bitti. Ben biraz daha detaylandırayım şimdi. Değerli arkadaşlar, demin de ifade ettiğim gibi Gazneli Mahmut, Abbasi halifeliğini Şiilerin elinden kurtaran, koruma altına alan ilk Türk hükümdarımızdır. Bu bir. İkincisi de Gazneli Mahmut, Türk tarihinde sultan ünvanını kullanan da ilk Türk hükümdarıdır.
Ona kadar hanlar, hakanlar, kağanlar havalarda uçuşurken Gazneli Mahmut bir de neyi eklemiş artık ünvanlara? Sultan ünvanı. Ondan sonra herkes artık ne? Sultan. Okey miyiz? Peki Gazneli Mahmut deyince ayrıca tabii Hindistan'a seferini söyleriz, o çok kolay bir şey. Gazneli Mahmut döneminin iki de ünlü edebiyatçısı vardır. Bizzat Gazneli Mahmut iki ünlü ilim adamını diyeyim, edebiyatçı demeyeyim, ilim adamını sarayında koruma altına almıştır. Gazneli Mahmut'un koruduğu ünlü ilim adamlarından birisinin adı Firdevsi'dir. Firdevsi'nin ünlü eserinin adı ise Şehname'dir. İşte demin anlattık ya Alper Tunga'yı. O Şehname'de Alper Tunga'nın adı Afrasiyab diye geçiyor, oldu mu arkadaşlar? Ve günümüzde de İranlılar o Şehname'yi, bizim yazdığımız Şehname'yi milli destan olarak kabul ediyorlar. Hikaye bu. Efendim, Gazneli Mahmut'un koruduğu, kolladığı bir başka ilim adamı ise Biruni'dir. Pek önemlidir. Gazneli Mahmut Biruni için sarayımın kenarı, sarayımın kenarı diyorum, sarayımın en değerli hazinesi demiştir. Heh. Biruni'ye. Ne önemli laf değil mi? Sarayımın hazinesi. Evet. <laughs> Peki bu Biruni kim? Anam, Biruni her şeydir. Aranızda sağlıkçı varsa gözü pörtler hemen. Biruni laboratuvar olur. Biruni bir kere kimyacıdır. Ben pek anlamam sayısal işten. O periyodik cetveldeki 16 tane elementin ilk defa kütlesini hesaplayan kişi Biruni'dir mesela. Wow, değil mi? Kütle ne demek bilmem, element bilmem işte. Ben element deyince taş, toprak, su, bir de öpücük vardı Cem Yılmaz Gora'da. Onu biliyorum. Biruni aynı zamanda çok kıymetli de bir coğrafyacıdır. Biruni'nin yazmış olduğu ünlü coğrafya eserinin adı da Malil Hint'tir. Hint kelimesini gör, Biruni'ye yapıştır. Biz bu eser için de UNESCO'ya başvurduk. Çünkü Hindistan coğrafyasını anlatan ilk esermiş bu. Bunun yazdığı Malil Hint. Bir de soru çözerken görmüşsünüzdür Biruni'yi. En bilinen eseri ise Biruni'nin Asarül Bakiye. Okey, Biruni bu. Efendim, Gazneli Mahmut'tan sonra başa geçen hükümdar Sultan Mesud. Bak, niye önemli derseniz. Sultan Mesud döneminde artık Selçuklular var.
İnmişler o sahaya, oldu mu arkadaşlar? Sultan Mesud Selçuklularla meşhur Dandanakan Savaşı'nı yapıp kaybeden Gazneli hükümdarıdır. Bunun döneminde Selçuklularla Dandanakan Savaşı yapılıp 1040'ta kaybedilmiştir. Artık Dandanakan Savaşı'yla Gaznelilerin yerine kimler güçlenmeye başlayacak? Selçuklular. Olay bu. Zaten birazdan diyeceğim ki 1040 Dandanakan Savaşı da Büyük Selçukluların resmi kuruluş yılı kabul edilir diyeceğim. Peki. Efendim ama yine de sınavda çıkarsa Gaznelileri yıkanlar kim derse zayıflatanlar Selçuklular, yıkanlar ise Gurlular. Afganistan'ın yerli halkının adı oldu mu arkadaşlar? Peki. Gurlu yıktı bunları tamamen. Efendim bir başka Türk İslam devletimiz ise Büyük Selçuklular. Şimdi demin de söyledik. Büyük Selçukluları kuran boyun adı Oğuzların Kınık boyu. Bu önemli. Bu bir. İkincisi gene temel atma muhabbeti var. Büyük Selçukluların temelini atan kişi Selçuk Bey'dir. Adını da oradan almışlar. Selçuk Bey. Ama Büyük Selçuk Devleti'nin resmi kurucusu, asıl kurucusu ise Tuğrul Bey kabul edilir. Bu iki ayrımı mecburen bileceksiniz. Büyük Selçukluların kurulduğu coğrafya ise İran'dır. Afganistan değil, oldu mu arkadaşlar? İran'ın meşhur Türk İslam Devleti'dir. Büyük Selçuklular. Efendim, Tuğrul Bey bu devletin neyi? Resmen kurucusu 1040. Peki Tuğrul Bey kimdir, ne yapmıştır? Vallahi alın yazımız gibi bir ifade kuracağım şimdi, bu önemli. Tuğrul Bey Abbasi halifesini ikinci kez himaye altına alan Türk hükümdarıdır. Şiilerden, okey miyiz? Bu bir. İkincisi, Tuğrul Bey akıllı adamdır. Tuğrul Bey Abbas halifesini koruma altına alınca zaten kayınpederidir. Tuğrul Bey'in Abbas halifesi. Kayınbabişko, kayınbabişko demiştir. Sen dini işlerle ilgilen, ben de dünya işleriyle ilgileneyim, siyaset ilgileneyim demiştir. O yüzden Tuğrul Bey Türk tarihimizde ilk defa laik anlayışı uygulayan Türk hükümdarıdır. Din ve devlet işini birbirinden ayırmıştır. Bu bir. İkincisi, Tuğrul Bey aynı zamanda Türk İslam dünyasının da ilk siyasi lideri kabul edilir. Demek ki Selçuklulara kadar İslam dünyasının siyasi lideri yine de Abbasilermiş. Ama Selçuklular Tuğrul Bey'den itibaren İslam dünyasının siyasi liderliğini üstlenmişler. Abbasiler de sadece dini lider kalmış, oldu mu? Vatikan gibi düşün, Papa gibi. Peki.
Tuğrul Bey döneminin bir de savaşı var biliyorsunuz. Tuğrul Bey döneminde Bizans'la ilk defa savaşlar başlamıştır sevgili arkadaşlar. İlk Selçuklu Bizans Savaşı'nın adı ise Pasiller Savaşı'dır. Tuğrul Bey döneminde 1048. Pasiller Savaşı Anadolu'yu keşfetme savaşıdır. Yerleşme savaşı değildir. Okey miyiz? Alparslan en meşhurlarından birisi biliyorsunuz Büyük Selçukların. Bu da önemli bir adam bizim için. Bir kere Alparslan döneminde Bizans'la ikinci savaş yapılmıştır. Bu savaşın adı da 1071 Malazgirt Savaşı. Ne oldu peki Malazgirt'te? Malazgirt Savaşı ile Anadolu'nun kapıları ilk defa Türklere açıldı ve Anadolu Türkleşmeye başladı abicim. Demek ki Malazgirt Savaşı bir keşif savaşı değil de yerleşme savaşıymış, oldu mu arkadaşlar? Kapıyı açtığı için de bize biz Malazgirt Savaşı'na tarihte yurt açan savaşı diyoruz. Türklere yurt açan savaşı oldu mu? Ha, eğer yurt tutan savaşı derse onun da adı Miryokefalon Savaşı'dır. Eğer bize yurt kurtaran savaşı derse onun da adı Büyük Taarruz'dur. Yurt açan Malazgirt, yurt tutan Miryokefalon, yurt kurtaran ise Büyük Taarruz. Enteresan değil mi? Ve önemli bilgi. Peki, efendim yine Alparslan'a dönecek olursak, bu Alparslan, bu Alparslan. Alparslan döneminde Büyük Selçukların en büyük medresesi yapıldı. İlk demiyorum bakınız. En büyük medrese. Alparslan'ın emriyle yapılan bu medreseye biz Nizamiye Medresesi diyoruz. Oldu mu arkadaşlar? Sınavda derse bize mesela Selçukların ilk medresesi derse onu Tuğrul Bey açtı. Selçuklu'nun ilk medresesinin adı Nişabur Medresesi. Tuğrul Bey açıyor.